Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve ahbabihi ve etba'ihi ve ala kulli men ihtede bi sünnetihi ila yevmiddin. Emma ba'd. Hamd alemlerin Rabbine, salat ve selam Rasullerin önderi, Hatemun Nebi, insanlığın efendisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun şanlı sahabelerinin ve sünnetin nakilcilerinin üzerine olsun. Bizi taat yolunda toplayan, kardeş kılan, kalplerimize muhabbet veren Allah'tan rahmetini, nusretini ister. Bu mübarek mekanda buluşturduğu gibi bizi cennetinde de peygamberlerle, sıddıklarla, salihlerle buluşturmasını temenni ederim. Şüphesiz ki Allah buna kadirdir. Allah'ım bize imanı, tevhidi, daveti, güzel ahlakı sevdir. Ya Rabbi bizi küfürden, şirkten, bidatten, masiyetten ve uhuvveti bozan bütün hatalardan muaf eyle. Ya Rabbi bizleri muhabbetle, takva ile kardeş kıl. Değerli kardeşlerim, birçok ilim ehli ve davetçi kardeşlerimin huzurunda bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Ve ben sizlere nasihat etmek ümidiyle gelmedim. Sizlerle uhuvveti ve dostluğu paylaşmaya geldim. Değerli kardeşlerim, aynı zamanda ben burada bir muhadır, bir sohbet veren olarak değil, sizlere sevgimi ve hürmetimi iletmek ümidiyle geldim. Rabbim bize bu kardeşlik ruhunu ve azmini sevdirsin. Siz değerli kardeşlerimle beraber, dostlarla beraber, değerli kardeşlerim, İyyâke en tense zunûbeke, sakın kardeşim günahını unutma adlı bir sohbet yapacağız. Rabbim bu sözlerimde, eylemlerimde beni Rabbim muvaffak eylesin. Size kolayca anlatmayı ve size de Rabbim anlamayı nasip eylesin. Günümüzde insanlar büyük ve küçük günahlarında kaygısızca ve değerli kardeşlerim anlamsızca büyük günahlara ve küçük günahlara yönelmektedir.
Allah'ın azabına doğru bu insanların yürüdüklerini görmekteyiz. İşlediği küçük ve büyük günahları hafife alan, hatta onları bir sivrisineğin ağırlığı kadar bile gören nice insanlar görmekteyiz. İnsanlar bugün günahlarıyla, bakınız, Allah muhafaza, cehenneme doğru adım atarken biz onları günahlarından acaba nasıl kurtarabiliriz? Biz onları günahlarından acaba nasıl arındırabiliriz? Bunu sormamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, değerli dostlarım, Müslüman ibadet ederken hayatında elbette hataları, günahları olacaktır. Hatasız, günahsız bir müminin olması düşünülemez. Dolayısıyla Müslüman böyle anlarda çokça tövbe eder, istiğfarda bulunur, hatalarından dolayı Rabbine mağfirette bulunur. Oysa kafirlere baktığımız zaman, masiyet ehline baktığımız zaman onlar asla kesinlikle tövbe etmeyi, istiğfarda bulunmayı düşünmezler. Allah muhafaza küfründe, şirkinde, bidatinde, masiyetinde sürekli devam etmeye çalışır. O halde ey Müslüman kardeşim, günahının farkında mısın? Onu itiraf edenlerden misin? Günahına çözüm üretmek için ne gibi bir adım atıyorsun? Günahtan arınmak kaygısını taşıyor musun? Günahlar biliyorsunuz hasenatlarla ortadan kalkmaktadır. Rabbim size ve bize günahlarından arınma azmi olan müminlerden eylesin. Değerli kardeşim, değerli dostum, Allah'ı tanımak, ismini ve sıfatını öğrenmek bize onu daha da sevdirir. Biz onu tanıdıkça ona olan muhabbetimiz ve taatımız elbette artacaktır. Bu yüzden selef şeyhlarımız, alimlerimiz bize bu edebi ve bu ahlakı öğretmiştir. Ne kadar ilmimiz çok olursa o kadar Allah'a itaatımız çok olmakta. Ne kadar ilmimiz az olursa Allah korusun bundan dolayı da ilmimizin azlığından masiyetlerimiz çoğalmaktadır. O halde insan, Müslüman şer'i ilimleri elde ettiği oranda takvasını arttırmakta, şer'i ilimlerdeki noksanlığı boyutunda da Allah muhafaza hatalara ve günahlara düşmektedir. Değerli kardeşlerim, Allah'tan korkanların çok ilginç halleri vardır, çok ilginç.
Öyle korkarlar ki bu salihler, bu muttakiler gerçekten bizleri imrendirirler. Rabbim o güzel salihleri ve sıddıkları, o takva erlerini örnek alan müminlerden eylesin. Bakınız, demin de söylemiştik, hepimiz hata, günahlar işlemekteyiz. En güzel Müslüman, en güzel insan hatasını görüp kendini hatadan arındıran insandır. O halde İyyâke en tense zunûbeke ya ahi. Sakın günahını unutma. Ne olursa olsun, hangi günah içinde olursan ol, İyyâke en tense zunûbeke ya ahi. Kesinlikle hangi amel içinde olursan ol günahlardan günahını unutma. Değerli kardeşlerim, bir günah işlendiği takdirde müminin güzel bir vasfı vardır. Kur'an'ın ve sünnetin izinde giden o mümin bunu Allah'tan ve Resulünden öğrenmiştir. O halde her bir günahın akabinde bir hasenat yapalım ki o günahlarımızı sildirmiş olalım. O halde kardeşlerim, insanda bir aza var. Hepinizin bildiği meşhur bir hadis. O aza kalptir. Kalplerine sahip olanlar amellerine de sahip olmakta, dillerine de sahip olmaktadır. Dolayısıyla bu kalp eğer bir noktacık oluşturursa kendi bünyesinde, o noktacıklar büyüdükçe, büyüdükçe, büyüdükçe bu kalp kararmaktadır. Kalbi kararmış olanların da masiyetin, Allah muhafaza, küfrün, küfrün içine de düşmesi muhtemeldir. O halde kalplerimize sahip olduğumuz takdirde inanın günahlarımıza da sahip olmaktayız. Yani günahlarımızdan da kendimizi korumaktayız. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim bakınız bu güzel atmosferde bu gerçekleri, bu doğruları almayı bize kolaylaştırsın. Gelin sizlerle beraber asr-ı saadete bir yolculuk edelim. Ve asr-ı saadetin salihlerine, yani ashab-ı kirama gidelim. Örneklerimize, bizim önderlerimize, liderlerimize gidelim. Bakalım onlar hata işlemişler mi? Onlar bir takım günahlarda bulunmuşlar mı? Bakalım günahlarından nasıl arınmışlar? Onlardan örnek alalım. Hicretin altıncı yılındayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı Kabe'ye doğru yol alıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün rüyasında Kabe'ye girmiş, ibadet ediyor, ihram içinde tavaf ediyor, Merve ve Safa arasında say ediyor. Böyle bir rüya görmüştü. Sahabelerine bunu nakletti. Tüm sahabeler Kabe'ye gitmek, orada ibadet etmek istiyordu. Zira müşrik olan kafirler Allah Resulü'nü ve onun değerli ashabını men etmişlerdi. Ve böylece Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bin dört yüz sahabeyle birlikte Kabe'ye doğru yol aldı. Kureyş bu haberi aldığı zaman değerli kardeşlerim bir heyet gönderdi. Heyetin amacı gelen Müslümanları, Resulullah'ı men etmekti. Bu yıl Kabe'ye girmeyeceksiniz. İbadet hakkınızı vermeyeceğiz.